Herkese merhaba, Sihirli Kaşığıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir lezzetim var. Çok güzel bir tarifim var sizlere. İnanın bana, yaptığınızda hayran kalacaksınız. Ben bu güzel lezzetimi nasıl yapmışım? Çok değişik bir yemek olacak. Hadi buyurun videoma geçelim ve bu güzelliği hep beraber izleyelim. Tarifime ilk olarak sebzelerimi hazırlamak ile başlamak istiyorum. Yarım demet maydanoz, birkaç dal dereotu, iki tane orta boy soğan, iki diş sarımsak, yarım biber, şöyle iki tane pırasam var ve bir tane havucum. Bunları yıkadım, temizledim zaman almasın diye. Şimdi rondoma atacağım bunları güzelce çok ince bir halde rondomdan geçireceğim. Evet, bütün sebzelerimi gördüğünüz gibi incecik yaptım. Gerçekten bayağı ince olması gerekiyor. Şimdi benim böyle bir kase artmış pirincim var. Ben normalde pilavımı şehriyesiz yaparım. Çok nadir şehriyeli pilav yaparım. Şayet siz şehriyeli yapıyorsanız şehriyeli pilav da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Eski pilavımızı koyduk. Şimdi iki tane yumurtamı ekliyorum. Ardından baharatlarımı ekleyeceğim. Yumurtalarımın ardından iki yemek kaşığı soya sosumu ekliyorum. Şöyle yarım tatlı kaşığı toz biberimi ekliyorum. Yarım tatlı kaşığı karabiberimi ekliyorum. Toz zencefilim var benim. Toz zencefil ekliyorum bir çay kaşığı. Bir çay kaşığı da toz kişnişimden ekliyorum. Ve şöyle e, bir çay kaşığına denk gelir sanırım tuz ekliyorum. Çok fazla tuz eklemiyorum ki burada biliyorsunuz pilavım e, normal piştiği bir pilav olduğu için, bir de içine soya sosu geldiği için e, tuzlu olmasını istemiyorum. Şimdi bu karışımımı güzelce şöyle birbirine sanki köftelik harçmış gibi karıştırmak istiyorum. Bu şekilde güzelce malzemelerimi birbirine karıştırdım. Hazır hale getirdim. Şimdi tavamı ocağıma alacağım ve pişirmesine başlayacağım. Tavamı ocağıma aldım. Biraz içine yağ koydum. Yağım ısınıyor. Şimdi harcımdan alacağım ve güzelce her tarafı nar gibi kızarana kadar bu harcımı pişireceğim. Şöyle bakın, tamamen şekli size kalmış. Bir kaşık yardımı ile hafif yassılayarak Pirinç köftelerimi bu şekilde kızartacağım. Instagram'dan takip eden arkadaşlarım da biliyor. İş yerimde bunu ben çok fazla yaptım. Ve sürpriz olsun, tarifi yakında gelecek dedim. Şimdi çok arayı açmadan hemen sizler ile bu lezzetli tarifimi paylaşıyorum. İnanın bana, eski pirinciniz varsa muazzam bir lezzet çıkacak ortaya, yaptığınızda göreceksiniz. Çok lezzetli bir yemek oluyor. Sebzesi tamamen size kalmış. Evinizde ne sebze varsa onu koyabilirsiniz. Ama baharatlarını birebir aynı kullanmanızı tercih ederim. Evet, bir tarafları kızaran köftelerimi şimdi şöyle tahta kaşık ve maşamın yardımı ile dikkatli bir şekilde çevirmek istiyorum. Şunu da belirtmem lazım arkadaşlar. Ee, bence çok önemli bir püf noktası yine. Ben pirinçlerimi iş yerinde, evde de genelde öyle yapıyorum. Ee, yağ kullanmadan yaparım. Genelde e, Asya tarzı hani dedikleri pilavlardan yaparım. O yüzden o pirinçlerin içinde yağ olmadığı için undu, galeta unuydu, bu tür şeylere hiç gerek olmuyor. Ve benim dediğim gibi pilavım gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde tutuyor. Şayet siz normal yağlı pirinç pişiriyorsanız, hani bildiğimiz klasik pilav pişiriyorsanız içine birazcık galeta unu veya normal un koymanızı tavsiye ederim. Pilavın içinde yağ olduğu için dediğim gibi köftelerin belki, belki bir ihtimal tutmamasına sebep olabilir. Ona e, müsaade etmemek için şöyle iki yemek kaşığı, üç yemek kaşığı kadar galeta unu veya normal un ekleyebilirsiniz. Evet, köftelerim pişti. Bu şekilde tabağıma aldım. Size ne kadar güzel olduklarını göstermek istiyorum. Bakın. Sebzeleri içinde tamamen pişmiş. Çok fazla yağ çekmeyen eski pirinçlerinizi değerlendirmek için gerçekten muazzam bir lezzet çıkacak ortaya. Çok güzel bir fikir bence. Bugünlük de benden bu kadar. Bir dahaki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlık ile kalın, hoşça kalın. Şayet kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, bildirim zilini açarsanız bu ve bunun gibi birçok değişik güzel tariflerimden anında haberdar olursunuz. Sevgiyle kalın.